Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bu videomda sizlerle mısır unlu ıspanak mücveri yapmak istiyorum. Sizler de benimle yapmaya ne dersiniz? beş yüz gram ıspanak kullanacağız. dört dal taze soğan ince doğrayalım arkadaşlar. üç yemek kaşığı mısır unu, iki yemek kaşığı un, üç adet yumurta, bir paket kabartma tozu, tuz, karabiber ve pul biberine ihtiyacımız var. Ispanakları yıkıyoruz saplarıyla birlikte arkadaşlar. İnce ince doğrayalım. Kaynayan e, suyun içerisinde üç dört dakika kadar bekleteceğiz. Biraz yumuşamalarını sağlayacağız. İyice süzelim. Soğuk sudan geçirelim. Tekrar süzelim. Suyunu iyice sıkın arkadaşlar. E, bir kabın içerisinde bütün malzemeleri alalım, karıştıralım. Tavaya bir çay bardağı kadar zeytinyağı koyalım. Orta ısıya gelince köfte şekli verilmiş olan mücverleri arkalı önlü kızartalım. Şu an evinizde ıspanak varsa mutlaka yapın istiyorum. Çok güzel bir lezzet. Mücverler kızardı. Burada önemli olan püf noktası arkadaşlar yağın ısısı. Burada çok önemli. Çok kızgın olursa altı üstü yanar, içi çiğ kalır. Soğuk olursa mücver çok yağ çeker. Orta ısıda kızartmalısınız. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.